Herkese merhaba. Alibaba'dan İngiltere'ye bir şeyler getirtmeyi planlıyorsunuz ama şu KDV meselesi kafanızı mı karıştırıyor? O zaman tam doğru yerdesiniz. Gelin bu süreci sizin için adım adım netleştirelim. Hadi başlayalım.
Eminim birçoğunuzun aklındaki ilk soru bu, değil mi? Acaba bana ekstra bir vergi çıkacak mı? Aslında bu sorunun cevabı bütün bu süreci anlamanın da anahtarı.
Cevap çok net ve basit. Evet, ödeyeceksiniz. İngiltere'nin ithalat kuralları bu konuda artık çok açık. Ama asıl mesele bu değil. İşte bütün olayın kilit noktası tam olarak bu. Asıl soru KDV ödeyip ödemeyeceğiniz değil, bu verginin ne zaman ve kim tarafından sizden alınacağı. Cevap da tek bir rakamda saklı.
Bütün bu süreci yöneten tek bir kural var, o da bu. 135 sterlinlik eşik. Bu rakamı ve ne anlama geldiğini anladığınız an her şey yerine oturacak.
İşte her şeyin anahtarı bu rakam. Siparişinizin değeri 135 sterlinin altında mı yoksa üstünde mi? Vereceğiniz cevap sizi tamamen farklı iki yola sokuyor.
Yani kısacası bu eşik KDV'yi kimin toplayacağını belirliyor. Parayı sizden alışveriş yaptığınız site mi alacak yoksa ürün ülkeye girdikten sonra gümrük mü alacak? İşte bütün mesele bu.
Şimdi gelin bu iki farklı senaryoyu bir karşılaştıralım. Gördüğünüz gibi gönderinizin değeri vergiyi nerede ve ne zaman ödeyeceğinizi tamamen değiştiriyor. Birinde işi en başta halledip arkanıza yaslanıyorsunuz, diğerinde ise süreç paketiniz gümrüğe geldiğinde başlıyor.
Hadi önce daha basit ve daha sorunsuz olan senaryoyla başlayalım. Siparişinizin değeri 135 sterlinin altındaysa ne oluyor?
Bakın, bu senaryo aslında çok basit. Alibaba'da ödeme yaparken ürünün fiyatıyla birlikte %20'lik İngiltere KDV'sini de ödüyorsunuz. Sonra Alibaba bu vergiyi alıp sizin adınıza İngiliz vergi dairesine yatırıyor. Böylece paketiniz gümrükte hiç beklemeden, size ek bir fatura çıkmadan doğruca kapınıza kadar geliyor.
Yani işin özeti ve en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Sürpriz maliyetler yok. Ödeme anında ne gördüyseniz onu ödüyorsunuz. Sonradan kapınıza bir gümrük vergisi bildirimiyle gelen de olmuyor.
Şimdi madalyonun öbür yüzüne bakalım. Peki ya siparişinizin değeri o sihirli rakam olan 135 sterlini aşarsa ne olacak? İşte o zaman işler biraz değişiyor.
Bu durumda Alibaba sizden ödeme sırasında KDV almıyor. Ürününüz İngiltere'ye ulaştığı an gümrük devreye giriyor ve KDV'yi hesaplıyor. Sonra da kargo şirketiniz, mesela DHL ya da FedEx, sizi arayıp diyor ki paketiniz bizde ama teslim etmeden önce şu kadar vergi ödemeniz gerekiyor. O ödemeyi yapana kadar da paketinizi alamazsınız.
Bu senaryodaki en temel fark bu zaten. Vergi ödemesini alışverişin başında değil, ürün ülkeye girdikten sonra, yani ithalat noktasında yapıyorsunuz.
Şimdi eğer İngiltere'de KDV mükellefi bir işletmeniz varsa ve Alibaba'dan ticari alım yapıyorsanız burası sizin için çok ama çok önemli.
Bu sistemin adı ters ibra ya da İngilizce'deki popüler adıyla reverse charge. Bu sistem ne yapıyor? KDV sorumluluğunu satıcıdan yani Alibaba'dan alıp doğrudan alıcı olan size yani işletmenize devrediyor.
Süreç aslında gayet basit. Tek yapmanız gereken şey İngiltere KDV numaranızı Alibaba'daki hesap bilgilerinize girmek. Bunu yaptığınız anda Alibaba size KDV'siz bir fatura kesiyor. E peki vergi ne oldu? İşte o noktadan sonra o vergiyi beyan etme ve muhasebeleştirme sorumluluğu tamamen size geçiyor. Ve siz bunu kendi KDV beyannameniz üzerinden hallediyorsunuz.
Harika. Şimdiye kadar anlattığımız her şeyi şöyle hızlıca bir toparlayalım ve en önemli noktaların üzerinden bir daha geçelim.
İşte bu tablo her şeyi mükemmel özetliyor, değil mi? Değer 135 sterlinin altındaysa KDV'yi Alibaba'ya ödeme anında veriyorsunuz. Üstünde ise kuryeye ya da gümrüğe ürün ülkeye girdiğinde ödüyorsunuz. Olay bu kadar basit.
Ama durun, bitirmeden önce size sormam gereken son bir kritik soru var. Gümrük ya da Alibaba bu KDV'yi hesaplarken sadece ürünün etiket fiyatına mı bakıyor? Cevap sandığınızdan biraz daha farklı olabilir.
İşte bu aklınızdan asla çıkarmamanız gereken son ve belki de en önemli bilgi. KDV sadece malın kendi bedeli üzerinden hesaplanmıyor. CIF değeri denilen bir şey var, yani mal bedeli, sigorta ve nakliye ücretlerinin toplamı. KDV işte bu toplam tutar üzerinden hesaplanıyor. Yani ne demek bu? 100 sterlinlik bir ürüne 40 sterlin kargo ve sigorta ödediyseniz KDV 100 üzerinden değil 140 sterlin üzerinden hesaplanır. İşte bu küçük ama çok önemli detayı bilmek sizi ileride yaşayabileceğiniz kötü sürprizlerden kurtarır. Unutmayın, doğru bilgi her zaman güçtür.